Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz tavada revani tarifi hazırladım. Bu tatlıyı yaparken fırın kullanmıyoruz. Şerbetini de sütlü yapmış olduğum bu tatlının lezzetine bayılacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tatlımızın önce şerbetini hazırlayacağız. Küçük bir tencerenin içerisine bir buçuk su bardağı toz şekerini koyuyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı soğuk suyu ekliyorum. Şeker eriyinceye kadar şerbetimize kaynatacağız. Arada bir de mutlaka karıştırmamız gerekiyor. Şerbetimiz kaynadı, şekerimiz de tamamen eridi. Kaynatma süresini uzatmıyoruz. Ocağımızın altını hemen kapatıyoruz. İçerisine bir su bardağı soğuk sütü ekliyorum. Sütü koyup şöyle bir karıştırıyorum. Şerbetin tamamen soğumasını sağlamak için kenara alıyorum. Tatlımızı pişireceğimiz tavayı alıyoruz. Tavanın çapı yirmi altı santimetre. Tavanın taban kısmını ve kenarlarını güzelce yağlıyorum. Bunu da kenara alıyorum. Çırpma kabının içerisine üç yemek kaşığı toz şekerini ekliyorum. Oda sıcaklığında bekletmiş olduğum iki adet yumurtayı koyuyorum. Yumurtayı ve şekeri güzelce karıştırarak çırpıyorum. Bu aşamada şekerin tamamen erimesi gerekiyor. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Şekerin ve yumurtanın kıvamının tam olarak böyle olması gerekiyor. Bu bizim için yeterli. üç yemek kaşığı sıvı yağını ekliyorum. Daha sonra üç yemek kaşığı yoğurdu ekliyorum. Yoğurt tamamen pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum.
Yoğurdumuz tamamen pürüzsüz kıvam aldı. İçerisine üç yemek kaşığı irmiği ekliyorum. Bir paket vanilyayı ekliyorum. Bunları da güzelce karıştırıyorum. Bu tarifim için üç yemek kaşığı un kullanıyorum. Bu tatlının içerisine ununuzu koyarken mutlaka eleyerek ekleyin. üç yemek kaşığı unu eleğin içerisine koyuyorum. Daha sonra içerisine bir paket kabartma tozunu da koyuyorum. İkisini birlikte eliyorum. Daha sonra bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Harcımızı güzelce karıştırdık. Tavanın içerisine boşaltıyoruz. Spatula yardımıyla harcı şöyle bir düzeltiyorum. Daha sonra tavayı ileriye geriye götürüyorum. Harcı tamamen pürüzsüz hale getiriyorum. Tatlımızı ocağımıza götürüyoruz. Ocağımızın altı orta ateşte, tavanın kapağını kapatıyorum. Ocağın üzerine koymuş olduğum tavayı sağa sola götürerek her tarafının pişmesini sağlıyorum. Bu aşamada kesinlikle tavanın kapağını açmıyoruz. Kapağın üzerinden tatlının pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Kenar kısımlarına bakın, hamurlaşma kalmadıysa alt tarafının piştiği anlamına gelir. Gördüğünüz gibi tatlımızın üzerinde de kabarcıklar çıkmaya başladı. Bu da yavaş yavaş piştiği anlamına geliyor.
on dakikanın sonunda kapağı açıyorum. Tatlının kenarlarından kontrol ediyorum. Spatula yardımıyla da kenarı biraz açıyorum. Tavanın ağız ölçüsünde yağlı kağıdı kesmiştim. Bunu tatlının üzerine doğru kapatıyorum. Bu sayede çevirirken tatlı tabağa yapışmayacak. Servis tabağını tatlının üzerine koyarak ters çeviriyorum. Yağlı kağıtla birlikte tavanın içerisine tatlımızı koyuyoruz. Ocağımızı tekrar orta ateşe getirerek sağa sola çevirerek tatlımızı pişiriyoruz. Tabii ki mutlaka da kapağını kapatıyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. on dakikanın sonunda tatlımızı kontrol ediyoruz. Tatlının içerisine kürdanı batırıyorum, çıkartıyorum. Herhangi bir hamurlaşma yok. Tatlımızın piştiği anlamına geliyor. Tabii ki bu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Yağlı kağıdı kaldırıp pişip pişmediğine bakabilirsiniz. Tatlıyı servis tabağına tekrar ters çeviriyorum. Tavanın içerisine koyarak ıslatmam gereken bölümü tekrar üst tarafa getireceğim. Bu kısım biraz daha delikli. Buradan şerbeti daha güzel çekecek. Tamamen soğutmuş olduğumuz şerbeti tatlının üzerine boşaltıyoruz. Bu aşamada soğumasını beklemiyoruz. Şerbetimiz buz gibi soğuk, tatlımız sıcak.
Şerbetin hepsini tavanın içerisine boşaltıyorum.
dört beş saat boyunca şerbetli tatlımız bu şekilde bekleyecek. Tamamen de şerbetini çekecek.
beş saatin sonunda şerbetini tamamen çekti.
Tavadan çıkartıp servis tabağının içerisine koyuyorum. Bu aşamada isterseniz tavanın içerisinde de servis edebilirsiniz. Servis tabağına koymuş olduğum tatlının etrafını biraz Hindistan cevizle süslüyorum.
Bu aşamadan sonra istediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz.
Tam ortasına biraz Antep fıstığı koyuyorum. Her dilimin üzerine de birer kaşık Antep fıstığı koyuyorum.
Sizlere bir de tadına doyamayacağınız bu lezzetli tatlının bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Çok lezzetli, tadına doyamayacağınız, üstelik bu tatlıyı yaparken fırın kullanmanızı gerektirmeyecek güzel bir tatlı elde ettik.
İster dondurmayla servis edin, ister sade servis edin.
Bu tatlı tarifini yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.